Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
<clears throat>
Bugün uyandık ve minnoşlarımızı hazır ettik.
Evet.
Mihram'ı dışarıya hazırladık çünkü bugün o beklediğimiz son kontrol aslında, değil mi?
Evet, ultrason, işte bacak damarlarına bakacaklar. Kan akışı iyi mi? Nabzı iyi mi? Ondan sonra kanına bakacaklar. O kan sulandırıcı kullanıyoruz ya.
Evet.
Güzel, e, değerleri iyi mi? Belki biraz daha devam ettirebilirler iğneyi.
Evet.
Belki kesebilirler. Yani ona bugün bakacağız.
İnşallah keserler ya yavrum beni.
İnşallah yavrum.
<laughs> Evet.
Ama alıştık bayağı maşallah.
Babacığım, iğnelerini yapsaksınız geleceksiniz.
Efendim canım. <clears throat> Bir kontrol ettirip geleceğiz Mihra'yı, tamam mı babacığım?
Nerede?
Doktor da
Doktor.
Eymen buğra sanki bugün biraz daha iyi gibi.
daha iyi e, şey, yani sabah da havalarını yaptık.
Ee,
Durum iyiye gidiyor şu anda.
evet çok şükür.
<clears throat> Biz de baya baya şey olduk yani.
Ay. Aynen doktor gibi. Ne oldu annem?
Hemşire gibi.
Göster bakayım bir dön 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 bir üstünü göster.
Dön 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 dön. Hadi.
Gösterecek mi?
Efendim.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Babacığım.
Canım.
Şey düşüneyim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şabırımı oynayabilir miyiz?
Ama biz şimdi hastaneye gidip geleceğiz. Hava güzel olursa bakarız, tamam mı canım?
İstersen böyle yapalım mı? O, o, orada doğru bitsin mi?
Nasıl yapalım? Ne oldu?
Orada doğru bitsin mi?
Tamam işte geldiğimizde bakarız, tamam mı?
Ses kartları mı? Yapalım mı? Hadi bakalım.
Hastaneden dönünce bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Aynen.
Horoz. Ü, ürü, ü.
Aynen.
Hayır, aşağıda dinliyor.
Evet. Anne bebesine ne yapıyor?
Kule yapmak ister misin? Tamam.
Ee, ay evet.
Yüksek bir kule yapsana ben gelene kadar.
İtfaiye arabası ne yapıyor?
Şey, annemle yapıyorlar ya öyle.
Nasıl ses çıkarıyor?
Onu yapalım mı?
Nani nani, aferin.
Olur.
Hadi.
Bebek ne yapıyor?
Anneyle yaparsın, tamam mı?
Haydi.
Gel bir sarılayım sana.
Ağlıyor. Nasıl ağlıyor?
Ah.
Inga ınga. Evet. Korna çalıyor. Bip bip bip. <laughs> Motor sürüyor. Nasıl sürüyor?
Baba.
Ne oldu?
Baba.
Baba nereye gitti?
Buradayım.
Nasıl sürüyor? Rın rın rın.
Le le le.
Bir şeyin tadına bakıyor. Nasıl yapıyor? <laughs> Hmm, değil mi? Kuş ne yapıyor? Cik cik cik. Aferin. Nasıl gülüyor? <laughs> He?
Ben de, ben de birazdan gelmeye başladım.
Sen de yap. Tamam annem.
Bir annesini nasıl öpüyor? Evet.
Nasıl? Böyle. Bizim de annesimiz var. Senin de.
Evet.
Benim güzel kızıma. Gençler, biz kızımla hastaneye geldik. Ultrasonumuzu çekildik. Şimdi kardiyolojide sıra bekliyoruz. Kan istemi yaptıracağız. Kanımızı vereceğiz. Ondan sonra öğleden sonra da sonuçları almaya geleceğiz inşallah. Bakalım. Güzel sandviçimizi yedik. Şimdi de biraz simit yiyoruz. Ay alayım. Aldım. Ham yap. Oh. Oh. Arada takipçilerimizle de karşılaşıyoruz. Hepsine selam gönderiyoruz. Oh. Gençler, kardiyolojiye gözüktük. Kan, kan istemlerimizi aldık. Barkodlarımızı çıkarttırdık. Şimdi saat on bire yaklaşıyor ama on bir buçukta kan vermemiz lazım. Çünkü sabah yedi buçukta kan sulandırıcıyı yaptık. dört saat geçmesi gerekiyor. on bir buçukta kanlarımızı vereceğiz. Sonra çıkacağız. Takılırız, ederiz. Öğle namazımızı kılarız. Sonra tekrardan sonuçları almaya geliriz. Değil mi kızım? Nereye gidelim buradan sonra? Efendim? Korkma sen, korktum diyor. Korkma kızım, ben yanındayım. Tamam mı? Sonra beraber yemekler yeriz. Mama içeriz. Gezeriz, tamam mı? Tamam benim güzel kızım. Sen gül. Her zaman gül sen.
Bıya bıya.
Oo, ne var orada? Evet, bekliyoruz.
Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Buraklar da çıktı. Onlar e, işte rutin kontrole gidiyorlar. Bir yandan ultrason olacak. İşte onu bekliyorlardı. Bakalım, çok çok heyecanlıyım. İnşallah sonuçlar da güzel çıkarsa oh yani böyle tam atlatmış olacağız bu süreci. Eymen Buğra boya yapıyor. Biraz oyun oynadık. Şöyle görüyorsunuz. Oyunlar oynadık. Meyra'mın da az önce beslenmesi vardı. Onu hallettim. Şimdi oyun halısında muhtemelen mayışacak. Ya da biraz oyun oynar. Ee, o şekilde. Şimdi biz böyle oyun oynayacağız. Ben sabah rutinlerini hallettim. Ee, Burak'ın e, yaptığı rutini de hallettim. Çünkü erken çıktılar onlar. O şekilde. Ay yine güneş vuruyor.
Güneş yapıyorum.
Güneş mi yapıyorsun annem? Yine güneş vuruyor. Şu oyun odası zaten böyle sıcak oluyor. Daha da böyle bir ısınıyor.
Güneş. Güneş.
Güneş mi yapıyorsun? Aferin oğluma. Elindeki hangi renk?
Bu kırmızı.
Kırmızı. Aferin. Hadi bakalım. Meyra, seni de bir yakından gösterelim. Annemiş benim kızıma.
Ah!
Annemiş meleğime.
Helikopter.
Helikopter mi geçiyor? Vay. Annemiş, annemiş, annemiş. Ha?
Annemiş, annemiş, annemiş.
Hoş geldin.
Gülüşünü yerim. Sen börek gibi şiştin, mayalandın. Bu sıcakta şu güneşliği kapatayım da yüzüne yüzüne vurmasın. Ne dersin? Ne dersin? <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çocukları yatırdım. Yani Eymen Buğram yattı ama daha uyumadı. Uyur o da birazdan. Meyra Hafsam da uyuyakaldı. Ben de Eymen Burak'la oynarken hemen gittim. Şöyle banyoyu baştan sona bir foşurdattım. E, yarın da normal sil süpür toz al yaparım. E, bir hafta oldu işte. Böyle haftalık olarak yapıyorum. Günlere ayırıyorum. Yarın da onu yaparım, biter. Bu hafta sonu da belki yatılı misafirim gelebilir. Dedim hani onları hemen halledeyim. O şekilde e, birazdan kahvemi hazırlayacağım. Bir kahve keyfi yapacağım. Çocuklar yatıyorken Burak da işte kontrolde biliyorsunuz zaten. E, öğleden sonra da sonuçları falan alacaklar. Ultrason sonucunu, kan sonucunu. Şimdi telefonu bu şekilde aldım. Biraz konuşacağım arkadaşlar. Elim yoruldu ya. Evet, Instagram'da birkaç gündür bana sorular soruyorsunuz arkadaşlar. Annemin yaptığı bir paylaşım sonrasında bayağı bir soru geldi. Şimdi YouTube'da olanlar muhtemelen belki hani e, bilmiyordur, hani Instagram olmayanlar ama e, böyle e, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Kısacası evet, bizim e, çok uzun zaman önce düğünümüz oldu. Hatta bebişimiz oldu bir tane. Ben hala oldum arkadaşlar. Minik İkra Aliya'mız ailemize katıldı. Annemin dördüncü torunu. Aslında üçüncü. Çünkü İkra e, Meyra'dan bir hafta önce doğdu arkadaşlar. Ve bakın asıl olaya gelin. Tam benim doğum günümde doğdu. O yüzden benim için çok çok anlamlı ve farklı. Yani düşünün. Benim doğum günümde İkra Alya doğuyor. Tam bir hafta sonra e, Mihra'nın doğum gününde Meyra doğuyor. Çok acayip. <laughs> Yani e, neden bahsetmedim? Niçin bahsetmedim? Düğünümüzden, e, düğünüm <laughs> baya baya zaman oldu olalı. Neden bahsetmedim? Gibi gibi baya bir soru geldi. İşte bir sorun mu vardı? Küslük mü vardı? Bunların hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Muhtemelen bir sonraki videoda böyle bir zaten soru cevap yapacaktım. Orada böyle detaylı bir şekilde e, bütün sorularınızı yanıtlamış olacağım inşallah. Evet, e, yani annem e, anneanne oldu. Meyra ile aralarında dediğim gibi bir hafta. Eğer Ahmet izin verirse böyle bu videoya İkra'mızın böyle fotoğrafını, işte videosu varsa onlardan falan atmak istiyorum. E, çok tatlı ve bildiğiniz Ahmet yani. Ahmet iki yani. O kadar mı şey? Tam sarı kuş. Yani Meyra kapkara bir şey ya. Ee, İkra Alya bu arada söylemiştim galiba, bilmiyorum. O da sapsarı bir şey. Yani gözleri şu an renkli gibi duruyor ama renkli sonra olmayabilir. Ahmet de öyleydi ama sarı kuş yani. Ahmet de sarışın doğmuştu. Bu da sarı kuş. Öyle yani arkadaşlar. Ee, minik bir e, torun daha geldi. Benim yeğenim, ilk yeğenim.
E, o yüzden böyle çok farklı bir duygu. E, İnşallah böyle bir arada da görmek nasip olur. Yani onlar inşallah yazın falan gelirse zaten çocuklar oynarsa görürsünüz. E, evet yani böyle kısacası böyle bahsettim. Biliyorum birçok kişi şu an böyle bir şok oldu, şey şaşırdı falan. Ee, bakalım yani Ahmet izin verirse İkra'nın resmini de buraya koyarım. Çünkü Ahmet her şeyini paylaşan biri <laughs> değil. Hiçbir şey paylaşmıyor yani. O yüzden hani eğer izin verirse paylaşırım. O şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi ben kahvemi yapacağım. Biraz keyif yapacağım. Çocuklar uyuyorken. Ee, öyle yani. Evet, şimdi şuradan kahve bardağımı seçeyim. Hep uzun bardaklarda içiyorum. Bunu da içeceğim bugün. Sonra şunun altına da şu Porlant'ın fincanın şeyini kullanırım. Bakın bu şekilde yapıyorum. Güzel oluyor. Sonra şu alttan da şunu alalım. Lokumluğumuzu da alalım. Evet, bir de bir tane e, sunum peçetesi. Mis, çok güzel sunum oldu. Şimdi sunumu hazırlayacağım. Bu arada bu tepsiyi çok soruyorsunuz her paylaştığımda. Ee, ben bunu Elen İstanbul sayfasından aldım arkadaşlar. Bunlar genelde biraz pahalı oluyor ama ben bir indirim yakalamıştım. Aşırı uyguna gelmişti arkadaşlar. Öylelikle aldım. Ee, ama şu an fiyatları arttı diye biliyorum. Hatta normale göre daha da arttı. Ee, çünkü bu tarz bunlar böyle çok sert plexi arkadaşlar. Cam gibi duruyorlar ama cam değiller. Ee, bunların fiyat artışı oldu ya da şu pirinç kısım. O sebepten dolayı e, yine arttı fiyatlar. Yani şu an alınacak gibi değil açıkçası. Öyle yani. Şimdi bakın şöyle bir sunum yaptım. Kahvemi de basayım. Bugün hangisini içelim? Tafinat içelim. Hatta bakın buradaki düzenleyici de peçetelik gibi duruyor ama aslında düzenleyici bu da oradan. Buraya böyle şuruplarımı falan koydum. Hatta şöyle sizi biraz yukarı alayım. Bakın bu şekilde. Evet, hadi bakalım kahvemizi basalım.
Şöyle kahvem de hazır arkadaşlar. Şimdi e, keyif yapacağım. Buraklar da çıkmış. E, bir şeyler yiyecekler sanırım. Ofise de gidebilirler biliyorsunuz. E, İremler var orada, Abdullah falan var. E, oraya da gidebilirler. E, sonrasında zaten sonuç almak için doktora gidecekler yine. Ben de şöyle kahvemi yaptım. Şimdi biraz dinleneceğim. Böyle hadi bakalım. Şuna bakın şuna. Nasıl oynuyorsun sen ama? Nasıl oynuyorsun sen? Abi uyuyor mu? Uyanmadı mı daha? He? Çok seviyor. Şu çıngırak Eymen Buğra'ya almıştık. Zaten birçok şey Eymen Buğra'dan kalma. Şu bile ne? Aa, şurada diş kaşıyıcısı falan var. Ondan sonra şu e, köpekçiyi de çok seviyor. Şarkı yapıyor çünkü. He? Çıngır çıngır çıngır. Çıngır çıngır. Ayaklara bakın. Ayaklara bakın ayaklara. Ne oldu? Hadi. Çıngır çıngır çıngır. Güzel kız. Şu oyun halısı inanın var ya o kadar iyi oldu ki. Yani ben bunu Eymen buraya hamileyken almıştım. Sanırım en çok araştırdığım şeylerden bir tanesi oyun halısıydı arkadaşlar. Hangisi olsa işte çok sade olunca çocukların ilgisini çekmiyor. İşte e, sonra en son buna karar verdim ama inanın o kadar araştırmıştım ki hatırlıyorum. Bebek arabası bir de oyun halısı çok araştırmıştım. Şunun şuralarında siyah beyaz kısımları var. Yani çok küçük yaşta da koysanız ilgilerini çekiyor. Gözleri buralara falan gidiyor. Şu halıyı ben her hafta otuz derecede yıkıyorum arkadaşlar. Şu, bakın şurada diş kaşıyıcısı falan var. Yani böyle sürünürken falan bunları da alabiliyor. Oyuncakları harika. Şöyle mesela. Bu normalde şöyle çocuk çektin mi müzik yapıyor. Pilimiz bitti. Pil takacağız. Mesela şöyle var. Şurası da şöyle bu şekilde. Bir de bu şekilde. Bunları ben mesela böyle çıkarıp da verebilirim eline. Mesela şöyle bir de aynası var. Tabii burası biraz yıprandı. Yıkanmaya atmıştım. Şöyle aynası var. Kendini görebiliyor. O kadar güzel bir oyun halısı ki yani kesinlikle fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Ee, işte üç çocukta da kullandım. He? Güzel mi oynamak bununla? Ah. Ah. Al bakalım. Biraz dönme hareketleri yaptırmaya başladım. Dönme hareketleri he. Yavaştan dönmeyi de öğrenelim. <laughs> Bir de yani damakları öyle kaşınıyor ki sürekli salyalı salyalı ağzı yüzü. Yavrum benim. O şekilde arkadaşlar. Yani eğer linkini bulursam size atacağım. Bir de bunun aslında böyle bir tane yastığı oluyor bu şekilde. Ben ama onu hiç kullanmadım. Yani böyle yatırıyorum. E, ama tummy time'da mesela kullanabilirsiniz böyle destek amaçlı ama ben ona pek gerek duymadım.
Hatta Burak'a dedim böyle yukarı e, çatıya çıksın. Meyra için dört aylık e, olarak ayırdığım şeyleri hani indirsin. Bebe yatmaz var hani destekli oturma için. E, işte bebek vakum oturağı var. Sonra işte ilk adım e, arabasını indirsin dedim. Çünkü onun üstünde oyuncaklar var. Böyle oturtup bebe yatmazı onun böyle oynatıyordum. E, Mihra'ya da Eymen'e de. İşte o yüzden onu falan da indirsin. Hey annem ah. Ne oldu? Gel. Gel al şunu, gel dön bir bakayım gel. Gel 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 gel. Haydi bakalım gel. Heh, al bakalım. Öyle yani. Evet arkadaşlar, oğluşum uyandı. Normalde e, çocuklar uyurken çorbayı hazırlıyorum ama bildiğiniz keyif yaptım yani. Biraz kendime vakit ayırdım. Şimdi de hemen çorba yapacağım. Hızlı olan bir çorba yapacağım. Tarhana çorbası. Hem oğluşumun boğazlarına falan da iyi gelir. Mihra da gelince içer. Sarımsak da ekliyorum içine. Şimdi bunu yapayım. Bir yandan Meyra'nın beslenmesi olacak. Bu dinlenirken hemen onu hallederim. Sonra Eymen buğra çorbasını içer. Şöyle bir güzel çorbamızı yapalım.
Gençler, biz öğle arasında Abdullah kardeşimin ofisine gittik. Orada yemek yedik, tatlı yedik, oturduk, muhabbet, sohbet. Şimdi tekrar hastaneye sonuçları almaya geldik. Mihroş'um şu anda uyuyor gibi. Bayağı uykusu vardı çünkü giderken uyumadı. Dönerken de böyle gidiyordu gibi tam gitmedi. Büyük ihtimal hastanede şimdi uyur. Bakalım, sonuçlar için bekliyorum. İnşallah hayırlı sonuçlar çıkar. Öyle.
Evet arkadaşlar, Buraklar geldi. E, sonuçlardan birazdan bahsedeceğiz. Hatta beraber bahsederiz. E, doktor ne dedi, ne yapacağız, ne edeceğiz onlardan bahsedeceğim. Böyle ilk önce minik dekorumu göstermek istiyorum. Çünkü bir dekor değişikliği yaptım böyle mutfak kısmında. Şöyle göstereyim size. Bakın burasını bu şekilde yaptım. Bence aşırı güzel oldu. Şurada işte gül var, burada e, solmayan güller var. Bir de biliyorsunuz buradaki çiçekleri ben böyle değiştirmiştim. Farklı çiçekler vardı. Şimdi yine bahar dallarını koydum.
Burada da e, biri beyaz, biri siyahtı. Ona da pembesini koydum. Bir de onun somon renklisi var. E, burası böyle bu şekilde oldu. E, sonrasında şuraya da bu şekilde bir süs yaptım. Görüyorsunuz. Bence çok minnoş oldu. Burada evler duruyor. Burada da şu ağaçlar duruyor. E, sonrasında şurayı göstereyim size. Burada böyle şakayık e, gülleri mi deniliyor ona? Onlardan var. Bu şekilde. Hatta satıcı e, iki paket almıştım. Bir tane yollamış, bir tane daha yollayacak şimdi. Bu şekilde çok güzeller. Bir de ta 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 tam cami arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı yaklaştı. E, bütün dekorlarımı indireceğim. Bu da bugün geldi. Bir sayfadan geldi arkadaşlar. üç D tasarım otuz beş sayfası. Ben size Instagram hesabını bırakacağım. Onlar bunu böyle e, biliyorsunuz şu yazıcı tarzı şeyler oluyor. Bakın yakından göstereyim ki bilin. E, onlarla yapıyorlar. İçinde L E D'i de çıkıyor. Harika duruyor. Ve böyle bir iki haftaya e, evi Ramazan'a süslemek istiyorum. Çünkü gelecek ayın başı planlarımız var. O zaman hani e, yapamam gibi geldi bana. O sebepten dolayı bir iki hafta sonra Ramazan için süsleme yapacağım inşallah. Bunun da dediğim gibi sayfanın linkini sizin için bırakacağım. Bence böyle <laughs> harika oldu. Çok çok beğendim. Evet, e, şimdi gelelim sonuçlara. Burak'ın yanına gidelim. Evet, bahset bakalım.
Evet sultanım. İyi yorulduk ha bugün, değil mi?
Evet, vallahi yani biz sanıyorduk ki Buraklar erken bitirecek işi.
Bayağı koşturduk.
Aman bir türlü bitiremediniz, <laughs> gelemediniz.
Vallahi ya. Ya şimdi şöyle, onda zaten ultrasonumuz vardı. Orada ilk biz girdik. Doppler mi deniyor? Öyle bir şey deniyor.
Aha.
Onu hallettik. Sonra çıktık, kanımızı verdik. Dedik ki işte sonuçlar öğleden sonra çıkıyor. İşte Apocuğuma gittik. Orada yemek yedik, takıldık falan.
Evet.
Sonra döndük hastaneye. Orada bizi niye beklettiler? Şey için beklettiler. Bu e, anjiyo yaptıkları yer var ya, şu ayağın şu baldırın şurası.
Evet.
Oradan kan akışı yavaşlamış önceki ultrasona göre.
Hmm.
Sonra dediler ki o zaman dozu arttırmamız lazım. Kan sulandırıcı iğne yapıyoruz.
Hmm, evet.
Onu arttırmamız lazım dediler. Onun için de normalde kardiyoloji verdi bize bu iğneyi ama dediler ki hematolojiye danışmamız lazım. Çünkü orada genetik olarak takip edildiğimiz için hani riski olur mu olmaz mı?
Evet.
Yüzde ne kadar arttırmamız gerekir? Hematolojide yüzde on arttırabilirsiniz dedi. Sonra geldik işte konuştuk. İşte orada bayağı bir süreç geçti. Bekledik tabii orada. Hematoloji dosyasını istedi vesaire derken <coughs> öyle onu arttırdılar.
Başka bir şey olmadı bugün. Yani durum bu.
Evet. Yani şimdi bir de şey olacak. Ya e, bu akşam normal yine ondan önceki dozu vuruldu.
Hı hı.
E, yarın da sabah e, arttırılmış dozu vurulup dört saat sonra değil mi?
Aynen. Aynen. Tekrar kan vermeye gideceğiz.
Evet, hani nasıl etki etti falan işte onlara bakacaklar.
Aynen öyle.
Öyle yani, bakalım.
Ona göre devam edin diyecekler. Veyahut biraz daha arttıracaklar.
Evet, kesmedik maalesef ki ama olsun.
Veyahut yo yo daha devam.
Değil mi?
Durmak, durmak yok, yola devam. <laughs>
<laughs> Ay.
Evet gençler böyle.
Bugün de bakın böyle bir şey geldi. Şöyle oldu arkadaşlar.
Gençler nasip ya, acayip bir şey. Bakın Malatya'dan
Şöyle oldu. Bizim buralarda e, hani arsa bakanlar falan oluyor, ev yapmak isteyenler oluyor. Gelip bakıyorlar. Ve bakınca hep hani bizim evde biz direkt oturduğumuz için e, hani evet hep bize soruyorlar.
<laughs> bize soruyorlar. Var mı tanıdık vesaire falan.
Ya da eve bakanlar falan da oluyor arkadaşlar.
Evet.
Neyse işte bugün de Malatya'dan bir abi geldi. Hani zile bastı, ben gördüm, tanımadığım için açmadım.
Aynen. Tabii ben yokken zaten evde hiç kimse yokmuş gibi takılıyor Beyza Hanım çocuklar.
<laughs>
Beyza Hanım bana dedi ya bu kim dedi, baktım kameradan aracı tanımadım. Adamın yüzünü de tanımadım. Sonra bir dolandı bir daha geldi. Ben de kameradan he,
İşte ben, bana da garip geldi böyle, camın ucundan bakıyorum, niye geldi şimdi diyorum hani.
aynen ben de baktım çıktı arabadan, bir de zile bastı değil mi?
Evet.
Kameradan ses şey yaptım. Ses çıkarabiliyorsunuz hani.
Evet.
Dedim abi ben evde yokum dedim. Şu anda hani evde yokuz dedim.
Hı hı.
O adam bir şeyler dedi, anlamadım böyle. Sesli sesli ondan sonra.
Bir de öyle bir sesli konuştu ki bir yandan da elinde telefon var dedim. Yani niye sinirli konuşuyor dedim ben de Burak'a, hani sinirliymiş gibiydi sesi.
Sonra arabaya gitti, bagajı açtı. Böyle bir şeyler hazırladı. Bir şeye koydu, getirdi, astı bizim kapının üstüne. Allah Allah dedim, acaba not mu bıraktı?
Evet.
Sonra işte o gittikten sonra Beyza Hanım çıkıp almış.
Ama çok garip değil miydi?
Değil mi?
<laughs>
Beyza Hanım çıkıp almış. Meğersem e, işte böyle hediye bırakmış bize sağ olsun.
Evet.
Malatya'dan getirmiş. Numarasını bırakmış. Aradım abi dedim böyle böyle. Ya dedi ben Malatya'dan geldim. Buralarda arsa bakıyorum. Burada yaşayacağız.
Hı hı.
İşte ailem için böyle e, düzenli kalabileceğimiz bir yer bakıyoruz. Ev yapıp.
Evet.
Dedim vallahi abi inşallah görüşürüz. Telefonu kaydet dedim sen.
Evet.
Hediye için de teşekkür ederiz. Gerek yok dedim.
Onu da şey için koymuş. Rahatsız ettim sizi falan.
Hem rahatsız etme hem de ben oradan cevap verdim ya.
Hı.
Ya siz cevap verince ben hani dedim bir şey hediye bırakayım dedim.
<laughs> Sağ olsunlar.
Dedi. Sağ olsun. Öyle.
Vallahi. Garipti ama ya, ben bir anda bir de arabanın etrafında dolaşınca dedim ne oluyor ya falan böyle bir oldum.
Aynen ama çok. Değil mi? Ya Allah'ın izniyle burada bir şey olmaz da yakında komşularımız da var.
Evet evet. Yok zaten kamera öttü vesaire falan, sıkıntı yok da.
Aynen. Yakınımızda jandarma da var falan.
Jandarma da yani beş dakika falan arkadaşlar yani.
Aynen öyle.
O yüzden sıkıntı yok da garibime gitti böyle hani. E, vay valla.
Vay be. Şaşırdım ya. Bunu görünce yani.
Öyle bir şey yaşadık arkadaşlar. Neyse, bu videoyu artık burada kapatalım.
Evet. Umarız beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonundan sonra ne?
Basarsanız çok seviniriz.
<laughs> Beyin error verdi anlık.
Hayatım her gün söylediğimiz cümle bir de.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.